Deniz Gezmiş sivil masum bir kadını elinde nasıl vurduğunu anlatıyor. Bunu aldığım yer şu site. Altı çizili yerleri okuyacağım sadece. Tek düşüncemiz amacımıza ulaşabilmek, kır karargahımızı kurabilmek. Yani sevgi pıtırcığı gibi gösteriliyor ama görüldüğü gibi gerilla olayı var işin içinde. Çantasında otomatik tüfek, mermiler, el bombaları, koltuk altında da on dörtlük Browning. Bir evin önünde bir araba gördüm. Saat sabahın yedisi falan olmuştu. Gidip evin kapısını çaldım. Bir kadın açtı kapıyı. Beni öyle silahlı görünce şaşırdı. Kapının tam kilit üzerine bir el ateş ettim. Allah kahretsin, nereden bileceksin? Kadıncağızın eli de tam kilidin üzerindeymiş. Elinden geçmiş mermi. Yani göğsünden de geçebilirdi. Öldürebilirdi de. Sonuçta ateş ettiğin zaman bunlar imkan dahilinde olan şeyler. Kadına doğru ateş etmişsin. Nereden bileceksin diye bir bahane olmaz. Kilidi ateş ediyorsun ama kilidin arkasında kadın da var. Çok şaşkındı kadın, kanlı eline bakıyordu diyor. Kalabalığın ayaklarının dibine yere birkaç el ateş edince çil yavrusu gibi dağıldılar diyor. Bak, ayaklarının dibine. Sekip birini öldürebilir. Başlarının bir karış üstünden taradım havayı diyor. Bu kadar iyi nişancı mı? Öldürebilir sonuçta yine. Ara sıra doğrulup başımı yavaşça çıkarıyorum. Boşluktan bir el ateş ediyorum. Nereye? Yine kendisine doğru. Mermilerin geldiği tarafa doğru. Yine birilerini öldürebilir. Türk askeriyle savaşılıyor sonuçta burada. Öldürebilir. Doğruluyorum. Bir mermi daha yakıyorum. Düşman bildiklerine savaşmak, onlarla mücadele etmek isteği diyor. Kim bunlar? Türk ordusu oluyor. Düşman bildiklerinle. Başımı yavaşça çukurdan çıkarıp sesin geldiği yöne bir kurşun sıkıyorum. Yine siniyorum. Sesin geldiği yöne, yani öldürebilir de öldürmeyebilir de. Sonuçta kasıtlı bir şekilde ateş etmiş oluyor. Vurmamaya ateş etmiyor. Sesin geldiği yöne doğru ateş ediyorum diyor.